CRI Türk.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüsle ilgili son bilgileri paylaştı. Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde yer alan son verilere göre bugün yapılan 9982 koronavirüs testinden 1815'i pozitif çıktı. Türkiye'deki toplam vaka sayısı 9217 olurken toplam vefat sayısı da 131 oldu. Öte yandan Çin'in ana kesiminde de dün 30 ithal vaka dahil toplam 31 COVID-19 vakasının tespit edildiği ve bir yerel vakanın Gansu eyaletinde bulunduğu bildirildi. Terör örgütü PKK'nın karar alma organlarından sözde KCK Önderlik Komitesi Yürütme Konseyi üyesi Nazife Bilen, MİT ve TSK'nın operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi seyahat izin belgesinin bundan böyle E-Devlet'ten alınabileceğini duyurdu. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler toplu taşıma araçları ve ticari taksilerde denetim yaptı. Genelgeye uymayan sürücülere cezai işlem uygulandı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, öğrencilerin eğitimlerini uzaktan eğitim yöntemleriyle desteklemeye devam ettiklerini belirtti. Selçuk, uzaktan eğitimin her hafta çeşitliliği ve kalitesini de artırıyoruz. Öğretmenlerimizin uzaktan eğitime katkıları da her geçen gün artıyor dedi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in salgınla mücadele konulu sanal G20 liderler olağanüstü zirvesinde yaptığı konuşma büyük ilgi gördü. Alman Düşünce Kuruluşu Schiller Enstitüsü'nden araştırmacı Stefan Ossenkop, Xi'nin Çin deneyimi, Çin önerisi, Çin inisiyatifi ve Çin'in katkısı hakkında verdiği bilgilerin ülkesinin salgınla mücadelede uluslararası işbirliğini tüm çabalarla ilerletme kararlılığını ifade ettiğini ve salgınla küresel mücadele için doğru yol gösterdiğini kaydetti. 2019 sonu itibarıyla Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nde otomobil sayısı önceki yıl oranla %9,8 artarak 5 milyon 490'a ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında koronavirüs salgınına ilişkin alınan önlemleri değerlendirdi. Trump, 5 dakikada sonuç veren koronavirüs testinin Amerika Gıda ve İlaç Dairesi tarafından onaylandığını açıklayarak testin önümüzdeki hafta ülke genelinde kullanılacağını belirtti. Katar'da yeni tip koronavirüs vaka sayısının 44 artarak 634 olduğu bildirildi. Avustralya'da yeni tip koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı 18'e, vaka sayısı 4203'e ulaştı. Japonya'nın en ünlü komedyenlerinden Ken Shimura, koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede 70 yaşında hayatını kaybetti. Ülkedeki ölü sayısı 67'ye ulaştı. Covid-19'un dünya genelinde bulaştığı kişi sayısı 723 bini aştı. Covid-19 nedeniyle hayatını kaybeden kişi sayısı ise dünya genelinde 34.848 olarak açıklandı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun danışmanı Rivka Paluch'un yeni tip koronavirüse yakalandığı bildirildi. Batı Afrika ülkesi Fildişi sahilinde yeni tip koronavirüs nedeniyle ilk ölümün gerçekleştiği kaydedildi. Toyota'nın Avrupa'daki çoğu fabrikası en erken 20 Nisan'a kadar kapalı kalacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından Covid-19 salgınının KOBİ'lere yönelik muhtemel olumsuz etkilerini gidermek amacıyla bu işletmelerin alacaklarına bir yıl devlet güvencesi sağlanacak.
Galatasaray Kulübü Fatih Terim ve Abdurrahim Albayrak'ın durumları ile ilgili ortaya atılan iddialar hakkında bir açıklama yaptı. Açıklamada, her süreçte olduğu gibi bu süreçte de sadece resmi mecralarımızdan yaptığımız açıklamalara itibar edilmesi hususunu bir kez daha önemli hatırlatmak isteriz denildi. Manchester United'ın eski yıldızı Rio Ferdinand, koronavirüs nedeniyle Premier Lig'in iptal edilmesinin doğru olacağını belirtti.
CRI Türk.